Allah'ın selamı ve duası ile. Selamun aleyküm güzel kardeşlerim. Kardeşlerim, bugünkü videomun amacı e, YouTube'da, internette, şurada burada hiç ördek videosu görmüyorum. Ördekler hakkında bilgi alayım dedim. Burada ördek, kaz, tavuk civcivleri karışık şu anda. E, ağırlıklı ördek yavruları var. Şimdi amacım burada ördekler. Şunlar da Brahma civcivleri. Şu beyazlar. Ördekler hakkında ördek civcivlerini çıkarırken kuluçka sürelerini kaç günde çıktığını merak ettim. Ve YouTube'da hiçbir şekilde ördekle ilgili video bulamadım. Ördekler hakkında video bulamadım. Ördekler e, kuluçkadan, kuluçka makinesinden kaç günde çıkar araması yaptım. Bir türlü bir yere denk gelemedim açıkçası söyleyeyim. Şöyle biraz dağılsınlar, toplandılar. Heh, burada daha fazla ördek var. Güzel kardeşlerim, ördekler yirmi beşinci gün yumurtadan çatlamaya başlıyor. yirmi beşinci gün ve iki gün içinde en son yirmi yedinci güne kadar çıkıyor. yirmi yedinci günden sonra çıkmazsa eğer yumurtaları çatlatıyorum açıkçası. Yumurtaları çatlattıktan sonra çıkamayanlar varsa onları da kendim çıkarıyorum. Ben sürekli araştırma yapıp da bilgi alamadığım şeyleri, göremediğim şeyleri kendim e, otomatikman uygulama yapıp uygulamalar neticesinde sonuçlandırıp video çekmeye karar veriyorum. Ve tecrübelerime dayanaraktan videolar çekiyorum. Kesinlikle buna emin olabilirsiniz. Bilmediğim bir konu hakkında asla görüş yapmam. Bilgi vermem, paylaşım da yapmam. Çünkü bizleri izleyen insanlar olur muhakkak. Ve arama yaparken ördekler kaç günde kuluçkadan çıkar yazısı yazdıklarında mutlaka bu videoyu görecekler kesinlikle. Ve bu videoya karşılarına çıktıklarında yalan yanlış bilgileri verip de insanların canını yakmak istemediğimden dolayı uygulamalar yaptım. Ve çekmeye karar verdim. yirmi beşinci gün yumurta çatlıyor, tekrar söylüyorum kardeşler. yirmi yedinci güne kadar ördekler yumurtadan çıkıyor. Şu kaz yavrusu çok iri. Ördeğin yanında dev gibi duruyor aynı. Aynı zaman çıkmış mesela. Ama kazlar daha iri yani. İki cins kaz var. Şunlar yeni bu senenin kazlarından çıkan. Şu da geçen senenin kazından. O yılına göre de değişiyor açıkçası. Güzel kardeşlerim. Şimdi size soruyorum. Tavuk mu, ördek mi, kaz mı? Cevaplarınızı yorum kısmına yazın. Ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Tamam, tavuk perakende satışta çok iyi. Kaz çok pahalı olduğu için çok değerli fiyatı. Ama ördek besleyen ülkede video çeken kardeşleri hiç tek getiremedim.
Dünya genelinde ördek beslemek daha çok fazla. Ee, Doğu, Uzak Doğu ülkelerinde, mesela Çin'de çok aşırı derecede ördek sürüleri var ve ördek besliyorlar. Ördeğin de çok değeri var, bilin bunu. Hani şu çekirge istilalarından niye biliyorsunuz? Ördekler inanılmaz derecede böcek yiyen hayvanlar. Ve istilalarda kullandılar ördekleri. Ördek beslemenizi isterim açıkçası. Ördek besleyin. Ördekler bir de aşırı derecede e, yumurta veriyor. Tavuk tavuk yumurtası kadar yumurta veriyor. Ve ördek yumurtaları da değerli güzel kardeşlerim. Lezzet yönünden de çok güzel. Ben geçen sene e, kazlara çok yoğunluk vermiştim. Bu sene tavuk civcivlerine başladık. Hanımın sayesinde. Onun ısrarıyla. iki yüz kadar da tavuk yavrusu çıkardım şu ana kadar. Kuluçka makinemizin içi fazlasıyla dolu. Allah'ın izniyle bugün yüz tane yumurta geldi. Şu Brahma. Brahma civcivlerinden. Onları da bugün yirmi dört dereceye ayarladım. Bir gün bekleyecek. yirmi dört dereceden sonra otuz yedi nokta yediye ayarlayıp yüz yumurta yerleştireceğim. Ne kadar çıkar onu bilemeyiz gayri. Nasipte ne varsa o olacak. Tavuklarda dediğim gibi arttırıyorum. Ama konum burada ördekti. Ördek yetiştirin güzel kardeşlerim. Bunlar yeşilbaşın tohumları. Şu siyahımsı görüyorsunuz. Yeşilbaş iki tane erkeğim var. Ve iki tane erkek, beş tane dişi kazdan iki yüze yakın ördek yavrusu çıkardım. Ve kuluçka makinesinde var. Şu anda iki yüz tane ördek yavrum yok. Dışarılarda da var bir sürü. Tabi bunlar yeni çıkanlar olduğu için bunları burada gösteriyorum size. Dışarılara da dağıttım. Şu aşağıda nerede? Herhalde köşeye sıkışmışlar herhalde. Ha, telefonun ekrandan görünebilir. Oraya sıkışmışlar. Oradalar. Orada da büyüyenler var. Dışarıda da ördeklerim var tabi, büyüyenler. Şu anda yumurta biraz sonra yumurtaya gelecek olanlar da var. Kardeşlerim şu civcivin güzelliğine bakın hele bir. Beyazımsı olanı. Çok özel bir cins. Ayaklar da yeşil. Yemyeşil ayak rengi var. Şu brahmalar. Çok harika bir şeyler ya. Bunları alıyorsun, yumurtasını kuluçka makinesine koyuyorsun, çıkarıyorsun, bakıyorsun, büyütüyorsun, besliyorsun. Bir evlat sevgisi gibi bir şey oldu bunlar. Şimdilik Allah'a emanet olun. Kanalıma da abone olup kanalımdaki videoları paylaşırsanız, çok kişiye giderse, kanalımızı desteklerseniz daha mükemmel videolar çekmek için size söz veriyorum. Şimdilik Allah'a emanet olun güzel kardeşlerim.